Bana hayatımın nasıl değiştiğini soruyorlar. Sene iki bin on beş. Bir gün e, evde oturuyordum. F M oynuyordum. E, salonda cebime hiç tanımadığım bir numaradan mesaj geldi. Mesajda kendinize güveniyor musunuz yazıyordu. Şaşırdım. Allah Allah, kim dedim bu? Hiç tanımadığım bir numara. Sadece kendime güvenip güvenmediğimi merak ediyor. Cevap verdim. Ee, güveniyorum dedim. Yani niye güvenmeyeyim ki? Hemen geri döndü. Çok köklü, büyük bir kulübü kurtarır mısınız? Yani afalladım şimdi. Hani F M'de kulüpleri kurtarmaya alışırım gerçi ama hiç böyle gerçekte büyük ve köklü bir kulübü kurtarmamıştım. Şimdi bir anda gelip kurtarabilir miyim bilmiyorum diye geri döndüm onlara. Vay efendim, sen misin bunu diyen? Yerini biliyoruz, adresini biliyoruz, numaran bizde var, işte göreceksin sen bilmem ne falan filan. Allah Allah. Al başına belayı. Ben F M oynuyorum. Gayet keyfim yerinde. Hiç tanımadığım bir numara başıma bela oldu. Bana yok kendine güveniyor musun, bize gelir misin, kurtarır mısın, yerini adresini biliyoruz falan filan. Dedim bu iş ciddi. Hemen kıvırdım işte. A- a- aman efendim, böyle şeylere ne gerek var? Ben hani teklif bir anda gelince afalladım. Tabii ki ne zaman isterseniz oturalım konuşalım, elbet anlaşırız. Birkaç dakika cevap gelmedi. Sonra telefonum çaldı. Açtım. Telefondaki ses bana dedi ki, sen boş ver oturmayı anlaşmayı. Kaybedecek zamanımız yok. Hemen kapının önündeki arabaya bin. Allah Allah.
Şimdi biliyorsun birkaç yıldır çok büyük yatırımlar yaptık. Çok çok önemli oyuncular aldık. Ama sportif başarı gelmeyince maaşlarda aksaklıklar falan oldu. Oyuncuların büyük bir kısmı gitti. Kalanları da mutsuz. Gidenlerin yerine altyapıdan üç beş tane genç oğlan çıkardık. Kalanlarla bu gençleri harmanlayıp bir şey yapmak gerek. Yoksa iflasa doğru gidiyoruz. Eee şimdi bu durumu bilen, duyan hocalar gelmek istemiyor. Yani kim ister ki? O yüzden seni seçtik. İyi de dedim, koskoca Eskişehirspor Kulübü böyle mi çalışıyor? Hiç yakışıyor mu böyle köklü, büyük bir camiaya? Yok evini, telefonunu biliyoruz bilmem ne. Anlaşma yok, hemen arabaya bin falan. Olacak iş değil. Hadi hadi dedi. Daha fazla zaman kaybetme, git hemen takımla tanış. Sezon başladı başlayacak. Sakın küme düşeyim falan da deme ha. İyi dedim, gideyim bari.
Şöyle bir baktım kim kalmış ortalıkta diye. Bofin ve Laval falan duruyor, iyi bari. Şu yeni gençler bir öne çıksın bakalım dedim. Sezgin Yıldız adında bir sol bek varmış. Yani çok çok etkilenmesem de gayet idare eder. Sırıtmaz. İsmail Ergün ve Aykut Aydın adında iki adet kanat oyuncusu varmış. Özellikle İsmail mükemmel gözüküyor. Ancak ikisi de düz kanat oyuncusu olarak çıkmış. İkisine de ters kanatta içe kat eden oyuncu çalıştırıyorum. Ama bu ikiliden etkilendiyseniz durun. Henüz en bombalarla tanışmadınız. on numarada Hamza Arda Gül diye bir oyuncu var ki ne oyuncu hiç sormayın. Daha bu yaşta pasa, vizyona bakar mısın? Sadece o da değil. Elinden her iş geliyor. Duran top, bitiricilik, dribbling, hatta savunması bile gayet iyi durumda. Şu profili gören helal maşallah der geçer valla. İnanılmaz yetenekli bir oyuncu. Muhtemelen gördüğüm en yetenekli oyuncu hatta. Kesinlikle takımın en kilit oyuncusu olacak. Bir de Mete Erpek adında bir forvet var. O Hamza kadar çok yönlü olmasa da hücumda inanılmaz etkili bir oyuncu. Bitiricilik falan elit seviyede. Rakip savunmaları deler geçer valla. Zaten bir doksan sekiz boy var adamda. Hani Godzilla gibi bir şey yani. Gören korkar kaçar. Yani genel hatlarıyla baktığımızda elimizde böyle bir kadro var. Hücum hattımız komple gençlerden oluşuyor ve bir de sol bekimiz. Kalan mevkilerde de gayet iyi oyuncular var. Ama şöyle bir şey fark ettim. Başkan öyle apar topar yukarı çıkarttığı için gençlerin hiçbiri henüz profesyonel sözleşme imzalamamış. Sezon sonu hepsi serbest kalıyor. Dedim bu olmaz böyle. Madem bu gençlerle bir yola çıkıyoruz, onlara olan güvenimizi göstermemiz gerek. Hepsiyle sözleşme imzalayalım. Ama potansiyellerinin ve yeteneklerinin farkında oldukları için sözleşmeye serbest kalma maddesi koymak istediler. İşte yabancı kulüplerden şu kadar teklif gelirse ben giderim. Kimisi beş milyon koydurdu, kimisi on milyon koydurdu. Ancak iki tanesi hariç. Hamza ve Mete biz Eskişehirspor'dan başka bir kulüpte oynamayı düşünmüyoruz dediler. Hatta maaş pazarlığına bile gerek yok. Biz bu renklere gönülden bağlıyız. Wow dedim. İşte aradığım bağlılık bu. İkisine de uzun süreli bir sözleşme verdim. Hatta yetmedi, kaptanlık verdim. Mete birinci, Hamza ikinci kaptan oldu. Ama görmeniz lazım nasıl sevindiler. Bunların takıma katılmadan önce de tanışıklığı var sanırım. Konuşurken de hep biz diye konuşuyorlar. Hep birlikte takılıyorlar. Hatta sadece birbirlerinin iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorlar. Baya baya kankalar yani sanırım. Hatta şöyle garip bir şey de yaşandı. Forma numaralarını veriyordum işte. Sezgin sen üç giy. İsmail ve Aykut biriniz on bir, biriniz yedi numarayı alın dedim. Hamza sen on giy, Mete sen de dokuzu al. Hani iyice göz önünde olun, herkes size olan güvenimizi görsün. Büyük bir telaşla hayır olmaz dedi hemen Mete. Neden dedim? Iıı dedi kaldı. O sırada hemen Hamza araya girdi. Hocam dedi şimdi biz daha gencecik oyuncularız. dokuz on numaralı formanın ağırlığını kaldıramayız. O yüzden en iyisi memleketlerimizin numarasını giyelim. Mete zaten buralı yirmi altı giysin, ben de Trabzonluyum altmış bir giyeyim. İyi dedim, madem öyle istiyorsanız giyin de kaptanlığı alırken hiç öyle ağırlığını kaldıramayız falan demiyordunuz. Hayırdır? Kıkır kıkır gülüyorlar. Bir şeyler karıştırıyor bunlar ama anlamadım gitti. Sezona maalesef çok iyi bir başlangıç yapamadık. İlk beş maçımızda sadece bir galibiyet ve bir beraberlik alabildik.
Kazandığımız tek maçta Aykut, Hamza ve Mete gol atmış olsalar da sezona o kadar iyi başladıkları söylenemez. Mersin İdman Yurdu'na herkes gol atar yani sonuç olarak, değil mi? Bu başlangıcın ardından medyada, gazetelerde çoluk çocukla bir şey kazanamazsın başlıklı haberler dolanmaya başlamıştı. Kimse bu takımın bir şeyler başarabileceğine inanmıyordu. Ancak Trabzonspor'la da sıfır sıfır berabere kaldıktan sonra takım bir coştu, bir coştu ki anlatamam. Önce Osmanlı'yı iki bir yendik. Böyle deyince de bir garip oldu ya. Osmanlı'yı yendim. Neyse yine Mete'nin iki gol attığı maçta Antalya'yı da üç bir yendik. Rize'yi de dört bir yendikten sonra Beşiktaş maçına ilerledik. üç maçlık galibiyet serimiz ve yüksek bir formumuz vardı. Bu gidişatı sürdürmek niyetindeydik. Maça da iyi başladık. on birinci dakikada Laval'ın attığı golle öne geçtik. Ancak yirmi dokuzuncu dakikada Emre Güngör ikinci sarı kartla oyun dışı kaldı. Buna rağmen otuz üçüncü dakikada Hamza'nın güzel pası ve Laval'ın asistinde Mete golü attı ve farkı ikiye çıkardık. Hamza'nın olayı tam olarak bu işte. Baktığınız zaman skor katkısı çok olmuyor ama çoğu zaman ortalama puanı en yüksek oyuncu o oluyor. Çünkü takım hep onun etrafında şekilleniyor. Genelde asistin asistini yapıyor. Gerçekten takımın kilit oyuncusu o. Bu dakikadan sonra savunmada sağlam duruyoruz. Bofin'in de inanılmaz performansının yardımıyla Beşiktaş'ı iki sıfır yenmeyi başarıyoruz. Bursaspor'u da Hamza ve Mete'nin golleriyle ve güzel bir oyunla iki sıfır yeniyoruz. Böylece galibiyet serimiz beş maça çıkıyor. iki sıfır öne geçtiğimiz ve iki ikiye gelen maçta Konyaspor'u da Hamza'nın seksen birinci dakikada attığı golle üç iki yeniyoruz ve bu güzel galibiyet serimizin son maçı oluyor. Çünkü oldukça güzel oynadığımız maçta ne yaparsak yapalım Kayserispor'a golü atmayı başaramıyoruz ve maçı bir sıfır kaybediyoruz. Bu mağlubiyetten sonra Akhisar'ı iki sıfır yeniyor ve Gençler Birliği ile bir bir berabere kalıyoruz. Şimdi önümüzde Fenerbahçe maçı var. yirmi dörtte Kausic'le öne geçiyoruz. kırk üçte Hamza'nın asistinde Mete golü atıyor ve fark ikiye çıkıyor. Bu ikilinin uyumu gerçekten bambaşka ve öyle ikonik bir gol sevinçleri var ki golün ardından hemen böyle omuz omuza giriyorlar ve sırtlarını dönüp bir fotoğraf çekiniyorlar. Böylece her seferinde ikonik bir altmış bir yirmi altı fotoğrafı ortaya çıkmış oluyor. İşte sezon başındaki forma numarası karmaşasının da sebebi buymuş. Böyle bir planları varmış. Gerçekten muazzam. Bu ikiliye bayılıyorum. Neyse maça dönelim. Önde olduğumuz için Beşiktaş maçında olduğu gibi yine bir ceza kesiliyor ve Berkay kırk dokuzda bir kırmızı kart görüyor. Bu kartla baskısını arttıran Fenerbahçe elli üçte Bruno Alves'le bir gol buluyor. Ancak on kişiyle yine iyi mücadele ediyoruz ve bu maçı da iki bir bitirmeyi başarıyoruz. Yine çok büyüleyici bir galibiyet alıyoruz. İlk yarının son maçında da Kasımpaşa ile sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Maalesef öyle bir seçenek olmadığı ve ben bunu bilmediğim için ilk yarının sonundaki puan durumunu gösteremiyorum. Bu seferlik mazur görün. Ama gayet iyi durumdayız yani. Beklentilerin çok çok üstündeyiz. Mete de ligin gol kralı durumunda. Gerçekten çok çalışıyor ve verdiği emeklerin hakkını da alıyor. Ve antrenmanlarda beni her seferinde gülmekten öldürüyor. Antrenman maçı yaptırmak için takımları ayarlıyorum. Her seferinde çıkıp Böyle çok güçlü olduk. Hadi siz hepiniz ben tek deyip boşluğa doğru hareketleniyormuş gibi yapıyor. Hani şey olur ya, arkadaşınızla aranızda bir şaka vardır. Sen özellikle o şakayı tetikleyecek cümleyi söylersin ve o şakayı yapsın veya cümleyi söylesin diye beklersin. O da söyler ve ortalık yıkılır. Aslında orada komik olan şaka değildir. Şaka bir zamandan sonra komikliğini kaybeder ama ikinizin de bile bile bu yola gitmesidir komik olan. Bu yüzden her seferinde çok eğlenirsiniz. İşte durum aynen bu. Kadroları ayarlıyorum ve hemen gözümü Mete'ye çeviriyorum. O da hemen şakayı patlatıyor. İnanılmaz şakacı ve komik biri gerçekten. Devre arasında aslında elime biraz para geçti. Yedek bir stoper ve yedek bir forvet alayım dedim ancak beceremedim. iki bin on altıda sistemin işleyişi biraz farklıymış. Ben de işimi son güne bıraktığım için tekrar deneme fırsatım olmadı. Bu yüzden Mete'nin sakatlanmaması için dua etmekten başka yapabileceğimiz çok bir şey yok. Böyle bir şey yaşanırsa felaketimiz olur çünkü. İkinci yarıya gol yemeden aldığımız üç seri galibiyetle başladık. Sivasspor'u ve Mersin İdman Yurdu'nu iki sıfır, Gaziantep'i üç sıfır yendik. Bir sonraki maçımız lider Galatasaray karşısındaydı. Yine yüksek bir formumuz vardı ve kazanmamız durumunda puan farkı bire inecekti. Evet, liderliğe bu kadar yakındık ve maçı da Hamza'nın otuz dörtte attığı golle bir sıfır kazanmayı başardık. Fark artık sadece bir puandı. Lig yeniden başlamış gibiydi. Bu sürpriz takım üst sıralara oynamayı geçmiş, artık şampiyonluk yarışındaydı. Ve burada durmaya niyeti yoktu. Bir sonraki hafta Başakşehir'i de iki bir yenmeyi başardı. Bildiğiniz bulutların üzerindeydik. Bizi durdurabilecek kimse yok gibiydi. Ancak Trabzonspor'a karşı takıldık. Neredeyse hiç pozisyon vermedik ancak maçı kazanmayı başaramadık maalesef. Ve bu bizi biraz etkiledi açıkçası. Galatasaray puan kaybetmiyordu. Fark geri açılmıştı. Bir sonraki haftada küme düşme hattındaki Osmanlıspor'a yenilince fark iyice açıldı. Puan farkının açılmasının yanı sıra alay konusu olduk. Küme düşme hattındaki takımı yenemeyen takım mı şampiyon olacaktı? Küme düşme hattındaysanız endişelenmeyin. Eskişehirspor size yardım eder tarzı başlıklar ortalıklarda geziyordu. Bir sonraki maçımız da Antalyaspor karşısındaydı. Onlar da küme düşme hattındaki takımlardan biriydi. Maçtan önce Antalyaspor Teknik Direktörüne şöyle bir soru sordular. Rakibiniz Eskişehirspor, önceki hafta ağır favori olduğu maçta sürpriz bir şekilde Osmanlıspor'a kaybetti. Aynı sürprizi siz de yapabilir misiniz? Futbolun mezarlığı favorilerle dolu. Tabii ki de aynı şeyi biz de başarabiliriz. Biz de bu basın toplantısını canlı takip ediyorduk. Bu açıklamayı duyunca Mete'nin yüzü öyle bir değişti ki görmeniz lazım. Mezarlık demek ha? Mezarlık. Göstereceğim ben size mezarlığı diye sayıklamaya başladı. Ama farkında değil. Baya baya kendini kaybetti. Bildiğiniz burnundan soluyordu yani. Neyse maç başladı. Sahada kıran kırana bir karşılaşma vardı. Antalyaspor çok iyi mücadele ediyordu ve bizi oldukça zorluyordu. Doğru düzgün pozisyon bile üretemiyorduk. Onlar kalemize gelmiyorlardı ama biz de öyle net pozisyonlar üretemiyorduk. Sonunda elli üçte Mete ile kilidi kırmayı başardık. Artık nasıl hırslandıysa gole sevinmek yerine gitti topu aldı ve hızlıca santra noktasına koydu.
Bunu genelde geride olan ve maçı çevirmeye çalışan takımlar yapar bildiğiniz gibi. Öne geçen bir takımın yaptığını ilk defa gördüm. Açık ve net bir gözdağıydı bu. Kesmedi. Dahası gelecek diyordu resmen. Ama gelmedi. Sahadaki hırsını görüyordum ama bir türlü gol gelmiyordu. Ta ki doksan artı birinci dakikaya kadar. doksan artı birde Mete tek kişilik gösterisiyle öyle inanılmaz bir gol attı ki ortalık yıkıldı. Mete gol sevincinde hemen koşa koşa kameralara gitti ve benim adım cenaze kaldıran diye bağırmaya başladı. Hani Burak Yılmaz'ın anne diye bağırdığı sevinç var ya, onun gibi. Ben şok oldum. Kulübeye doğru dönüp cenaze mi kaldıran dedim. Kulübedeki herkes de en az benim kadar şaşkındı. Maçtan sonra bunu sorguya çektim. Sen boş vakitlerinde hobi olarak futbol oynuyorsun herhalde. Normalde başka bir işin var sanırım. Baksana adın cenaze kaldıranmış. Hayırdır, kimlerin cenazesini kaldırıyorsun sen? Nereden geliyor bu isim? Yok hocam dedi, olur mu öyle şey? Ee dedim, nereden geliyor o zaman? Şey dedi. Ney dedim. Hamza atladı oradan. Şey hocam dedi. Mete maçtan önce geldi. Şov yapacağım maçta ben dedi. Ama gol sevincinde öyle bir şey yapmalıyım ki tam anlamıyla şov olmalı falan dedi. Biz de kafa kafaya verdik. Antalya kötü durumda, küme düşme hattında, işte son toprağı ben attım, artık küme düştüler gibi bir anlama gelsin diye ben cenaze kaldıranım diye bağırmanın iyi bir fikir olduğunu düşündük. Ee, evet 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 aynen böyle oldu hocam dedi Mete. Sonra birbirlerine çak yaptılar. Oğlum siz şaka mısınız? Başıma bela mısınız? Neyse dedim, tamam öyle olsun ama harbiden çok sağlam gösteriydi. Tebrikler. Sonrasında Rize'yi zar zor da olsa üç iki yenmeyi başarıyoruz. Gol sesi çıkmayan bir Beşiktaş maçından sonra Bursaspor'u da iki bir yeniyoruz. Ancak yine küme düşme hattındaki takımlardan biri olan Konyaspor'a puan kaybediyoruz. Yeterince motive mi olamıyorlar anlamadım gitti. Bu beraberliğin ardından üç maçlık bir galibiyet serisi yakalıyoruz. Kayseri ve Akhisar'ı iki bir, Gençler Birliği'ni dört iki yeniyoruz. Bu güzel seriyle ligin son iki haftasına girilirken puan farkı üçe kadar düşüyor. Önce Fenerbahçe ile oynuyoruz. Fenerbahçe on ikide Van Persie ile öne geçiyor. otuzuncu dakikada kazandığımız penaltıyı Mete gole çeviriyor. Bu golün iki dakika sonrasında güzel bir gol daha atıyor ve maçta öne geçiyoruz. elli üçüncü dakikada Van Persie beraberliği tekrar getiriyor. yetmiş dörtte Markovic'in attığı golün asistini de yapan Van Persie maça damga vuruyor ve maçı takımına kazandırıyor. Bizim de şampiyonluk hayallerimizi suya düşürüyor. Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan etmesinin ardından çıktığımız son maçta Kasımpaşa'ya da yeniliyoruz. Ligi yetmiş altı puanlı Galatasaray'ın dokuz puan gerisinde altmış yedi puanla ikinci sırada tamamlıyoruz. Ki sezona başladığımızdaki hedefimizi düşündüğümüzde gerçekten inanılmaz bir sezon geçirdik. Attığımız elli beş golle en golcü üç takımdan biriyken yediğimiz otuz üç gol bizi tablonun ortalarına koyuyor.
Takımın en golcü ismi tabii ki de Mete oldu. Toplamda yirmi dört gol attı. Ligde attığı yirmi üç gol onu gol krallığı sıralamasında ikinci sıraya koydu. Onu dokuz golle Hamza ve sekiz golle İsmail takip etti. Asistte ise Mete, Hamza ve Aykut liderliği paylaştı. Ama en çok gol atan ve asist yapan oyuncu Mete olsa da ortalama puanı en yüksek oyuncu Hamza oldu. İşte size tam olarak bundan bahsediyordum. Hatta sadece bizim takımın değil, Süper Lig'de de sezonun M V P'si Hamza oldu. Onun dışında Kausic ve Laval'ın gösterdiği performanslar da gayet iyiydi. İşte benim hayatımın değişme ve büyük ve köklü bir kulübün kurtarılma hikayesi böyleydi. Ve bu hikayenin kahramanı ben değil, Hamza ve Mete adındaki iki genç oyuncuydu. Ancak tabii ki bu iş en çok bana yaramıştı. İnsanların gözünde ilk zorlu mücadelemde kendimi kanıtlamayı başarmıştım. Bu da bana bambaşka kapıların açılmasına sebep olmuştu.